Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar altmış sekund Randomized oynayacağız. Bugün sizlerle beraber kıyamet oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. <coughs> Okula da gelmiyor. Bakalım. Tim'i alırım. Gaz maskesi Tim'i. Şimdi bavulu alamam, yer yok. Bavulu al. Al bavulu. Harita. Evet, sağlık çantası. Evet. Koş yerine. Yemek topla, yemek yemek yemek. Radyoya alacağız. Koş. Mary Jane'i almayacağım. Çok yemek yiyor. Tüfek. Al. Taşınabilir radyo, taşınabilir radyo. Yok ya. Su alamadım arkadaşlar. Su alamadım. Al işte. Su alamadım, bir de radyoyu alacaktım. Zaman yetmedi arkadaşlar. Radyo vardır belki içeride, bilmiyorum. Yes! Radyomuz var. Neredeyse hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Neredeyse. Artık tek yapabileceğimiz şey konservelerle çorbamızı için yaratıcı sunum yönetmenini bulmak. Sığınağımız eskiden ağzına kadar doluydu ama bir şekilde eksiksiz hazırlanmış kaynakları acil durum için sağlamak yerine başka bir, bir şey kullanmanın yolunu hep bulmuşuzdur. Bulmuşuz. Bir keresinde çorba vermiştik. Bir keresinde komşumuzun vahşi rakunlara olan savaşına tüfeğin destek vermiştik. Neyse ki kaynaklarından bazılarına hiç dokunulmamış. Okumuyorum. Bugün yemek yok. Okumayacağım. Çok şey oluyor. Suyumuz da var azıcık.
Bunların bir şeyi yok arkadaşlar. El feneriyle ilk kitabını alacaktım ama bu ne lan? Bunu. Neyse. Bugün yemeğe gerek yok. Tamam. Biraz yedek vermemiz vardı ama kaybolmuş. İşte el feneri yok arkadaşlar. Çok karanlık olduğu için minik mermileri bir el feneri olmadan bulamam, bulmamız imka imkansızdı. Kayboldu ama teknik olarak hala sığınakta, sığınaktalar. Teknik olarak. Ted çok susadı. Bir gün daha idare ederler çünkü yeme şeyimiz suyumuz falan yok. Dışarıya kim gitsin? Abi Timmy gitsin. Gaz maskesini veriyorum. Yallah. Arkadaşlar Timmy dışarıya çıktı. <coughs> Bayağıdır video atmıyorum. Niye? Çünkü benim de işim oluyor arkadaşlar. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri gelmezse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Su verelim bunlara. Boruların olduğunu bilmiyorum. Neyse. Ya ne yaptı? Bunların bir şey yok. Eski dönemde yaptığımız ufak tefek şeyler hakkında hayaller kuruyoruz. Sürekli o zamanlar bomba düşüyordu. En azından bize tepemize düşmüyor. Güzel nasıl lan bu acı gerçeği ayırma. Bunun arayış. Tak tak kapıda açmıyor. Bu ses bizi hep açmayın. Ne açalım. Bir şey olmaz.
Yemek ve su. Boş ver, bir şey yapmayacağım. Asla. Umarım bizim yüzümüzü kötü çıkartmazsın. Kullanın ama bozacağını zaten kadar biliyorum. Ya da bozmayacaklar. Bilemiyorum. Bozmamış. Tamam. Test var ya, sen adamın dibisin. Şimdi sana bir yemek ve su verelim. Ted git lo. Telefonu açtığımızda kişinin sizinle yemek verelim sana. Dışarıya kim gitsin? Ted gitsin. Hasta olmadan geri geliyorlar arkadaşlar. Gaz maskesi bu yüzden önemli. O yüzden yani gaz maskesi almazsanız hasta ol- olurlar. Ted yüzeye gitti. Umarım kısa süre sonra geri döner. Timmy bir şeyler yemeli. Tamam, bir yemek verelim buna. Sana yok lan. Tamam, su verelim. Aç. İşte. Yok. Burada şey diyorlar. Bizim suyumuzun şeylerini falan, radyoları falan alabiliyorlar. Şerefsizlik yapıyorlar yani. Tamam. Tamam. On iki. Duvar kırılmış. Neyse yalnız tüfek kullanılmayacak.
Evet. Radyonun üç şansı var diyebiliyorum. Neyse. on beşinci gün. Haberleri devlet bulunduğumuz bölgede felaketleri tahliye etmekle ilgili bir radyo yayını. Dinleyen herkesin bir beklemesini istediler bir ve birkaç gün içinde tekrar iletişim kurayım. Böyle böyle böyle. Dolores, sen çok iyi. Susamış. Su. Git lan. Evet, Ted geldi. Oo, el feneri getirmiş. Tamam tamam. Ben yemek vermiyorum buna. Gidiyorsa da gitsin. Kesin radyo yüzde kırk falan bozulma ihtimali var diyebiliyorum. Neyse. Bakalım kaç gün dayanacağız. Abi dışarıya. Dolores gitsin. Radyoyu git bakalım. <coughs> Şuraya. Kesin radyo bozulabilir. Valla bozulmuyor değil mi? Hayır. Ted aç. Ya veremem abi işte. Kimin yetimi gitsin. Genç adamın yanında diğer felaketlerden oluşan bir grup vardı. Hepsini siyahlar gerçekten dost yanlısıydı. Kızı bulduk, ona silah anlattı. Kardeşler yeniden aramaya ve geldiklerini sevindiler. Ama kafaları çok karışmıştı. Meğer haydutların lideri babalarıymış. Dünya artık yürüyen Su yemek. Tamam. Bakın. Ya hasta olabilir. Evet, su verdi. Ay, tamam, bu tablo falan oynayacaklar. Evet, Dolores geldi. Ne getirmiş? Su getirmiş enayi. Lan ne yaptın? Oğlum gaz maskesi şey. Çok önemli. Bugün dışarıya çıkmak yapmayacağız her gün ya. Bunu verelim, kediyi veriyor. Zaten çorbamız çoktu. Evet, kedicik. Tekrar. Hayır, neden yaptın? Oğlum gaz maskesi şey değil. Evet, seni bir yemleyelim. Sen ne al yanına? El feneri al. Ama inşallah hasta olmaz. Üf, kediyi de bulduğumuza göre arkadaşım. Ne yapacaksınız? Yok işte. Hasta olacak.
Al işte. Dedim. Mal işte doları ölsün gebersin. Ona yemek vermiyorum ben. Yemek vermeyeceğim ona. Gebersin. Bak. Kapı çalıyor. Tak tak, kapıda kim var? Ya gebersin, bana ne, umurumda değil. Evet. Hasta oldu kesin. Kesin hasta oldu. O hasta olmamış, tamam. Ama el fenerini şey yapmış. Adamın dibisin sen. Sen adamın dibisin ha. Bittiyse bir yemek. Neyse. Sen gebermek istiyorsun değil mi? Kime gitsin? Gaz maskesini verdik. Evet. O kaç gün oldu ya? Kes. otuz iki. Ölsün gebersin. on sekiz dakika çok. Gitsin. Yemek su. Neyse arkadaşlar. Devam. Bekleyin. Bugün vermem.
Timi gelir ya. Evet, Timi ne getirdin? <clears throat> Bak ya. Ne yaptın oğlum? Evet. Yok öyle. Orada şu an. Yok abi, olamaz. Hızlıca geçelim. Hızlıca geçmek. İnler. Lan verdikçe su yemek. Oy yetim gitti yetim. Üçüncü gün falan geliyor. Üç, kırk üçüncü günde. Ya da kırk ikide geliyor, kırk ikide geliyor diye hatırlıyorum. kırk bir de olabilir. Emin değilim pek. Bakıyorum semptomlarımız için sürüyor görmeden ya. Tamam işte bunlar. Bir su verelim sana. Hepimiz aynıyız. kırk ikinci günde geliyor dedim arkadaşlar. O ise alanı yapmıştı. Vallahi bir şey verecek şimdi. Gel Santos. Her şeyi evet diyeceğim.
Diğer gün bir şey olacak. F ne yaptın düşünüyorum. Ne oluyor lan orada? Ne diyelim? Ne? Ne oldu? Ya gebersin kurtulayım. Tamam. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu son günü de okuyayım. İçimden okuyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Bay bay arkadaşlar. Öpüyorum, bay bay. Bom.